Herkese dondurucu bir Kasım ikindisinden selam. Şimdi bu donduruculuğa biraz dikkat çekeceğim çünkü ben çok üşüyen biriyim. Beni tanıyanlar bilir. Yazın bile üşürüm. Ki şu an kat katım, lahana gibiyim. Ama yine de üşüyorum. Ellerim buz gibi. O yüzden bir süre bu açılışlara maruz kalabilirsiniz. Dışarıdayım. Umarım ses çok değildir ve dinleyeni rahatsız etmeyecek ölçüde hafiften geliyordur arkadan. Şimdi bir de şöyle yapmayayım diyorum. Hani böyle mükemmelliyetçiliğe oynamadan bodoslama ses kaydı çekerken bir de insanlara eziyet vermeyeyim. İnşallah öyle çıkmıyordur. Bir deneme yaptım ama belki dışarıdayım diye bana gürültüsüz gelmiştir. Bugün aklıma benim de hayatımı çok kolaylaştıran, daha kaliteli hale getiren ve alışkanlık haline getirmeye çalıştığım bir durum geldi. Dedim bundan bahsetmeliyim. Çünkü çokça ihtiyaç duyuyoruz ve hiç yapmıyoruz. Öncesinde şöyle bir şey anlatayım. Bununla ilgili ben bir yazı yazmıştım. O yazı şöyleydi. Ben böyle antika saatleri çok seviyorum. Böyle bilindik markaların çok eski saatleri. Bit pazarından gidip alıyordum onları. Ve saat kaçta durduysa onu yaptırmıyordum. Ben de o saatte, günün o saatinde duruyordum. Mesela koluma hangi antika saatimi, çalışmayan saatimi taktıysam o saatte duruyordum. Hiçbir şey yapmadan, öyle eylemsizce. Ve bu o kadar iyi gelmeye başladı ki. Sonra tabii unuttum ben bunu yapmayı. Sinan Canan'ı dinledim. Onun işte şeyden bahsediyordu. Hayatımızın hiçbir alanında durmadığımızdan, eylemsizce beş dakika bile kendimize ayırmadığımızdan bahsediyordu. Ve bunu yaptığımızda o beş dakika içinde beynimizde neler gerçekleştiğini anlatıyor. Aşağı linkini de vereceğim, mutlaka izleyin. Ben bunu dinleyip bir kenara not almıştım. Kendisini çok sevdiğim için. Dedim bunu uygulayacağım yarın. Sonra böyle gün içerisinde çok kötü bir şey oldu. Hani moralimi bozan, panik atak derecesine getirecek böyle duygusal bir durum yaşarken bunu yapmak aklıma geldi. O an elim ayağım titrerken birden böyle bir beş dakika tuttum, daha fazla da yapılabilir. Yani ne kadar yapabiliyorsanız belki daha az da da başlanabilir. Hiçbir şey yapmadan, hiçbir şey düşünmeye çalışmadan ya da düşünmeye çalışmamaya uğraşmadan düşünerek zaten belli bir yerden sonra, belli bir dakikadan sonra zihin başka şeyler düşünmeye başlıyor. İşte bir sürü anıyı aklına getirmeye başlıyor. Ve o anda neye üzülüyorsanız o şey böyle sis bulutları gibi dağılıp kayboluyor ve güneş açıyor. Gerçekten mutlaka deneyin. Benim hayatımı O kadar kolaylaştırdı ki bu yaptığım şey. Yani sizlerle de paylaşmak istedim. Bunu yapan varsa veya bunun yerine böyle daha kolay ya da daha iyi bir şey uygulayan varsa aşağıda yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın.